Abdeste ara vermenin hükmü. Eğer bir kişi abdest azalarından bazılarını yıkadıktan sonra diğer azalara geçmeden ara verse ve yıkadığı azalar kurusa abdesti geçerlidir. Çünkü azaları ara vermeksizin yıkamak, yani muvalat, Hanefilere göre sünnettir. İmam Malik Rahmahullah'a göre abdest azalarını ara vermeksizin yıkamak bir farzdır. Terki halinde abdest geçersiz olur. Bu görüş İmam Şafii Rahmahullah'tan rivayet edilen iki görüşten birisidir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ara vermeden abdest almaya devam etmiştir. Eğer bunun terki caiz olsaydı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu cevazı öğretmek için peşi sıra yıkamayı bir defa olsun terk ederdi. İbn Ebu Leyla rahmehullah ara verme nedeni su aramak olursa geçerlidir demiştir. Çünkü bu abdest işindendir. Eğer bundan başka bir işe başlar da ve azalar da kurursa kuruyanların yeniden yıkanması gerekir. O bunu namazda başka işle meşgul olmaya kıyas etmiştir. Haneflerin görüşüne göre daha önce açıkladığımız gibi maksat azaların temizlenmesidir. Bu da onları ara vererek yıkamakla da mümkün olur. Kur'an'da ifade edilen azaların yıkanmasıdır. Eğer ara vermemeyi koşul koyacak olursak ayete ek yapmış oluruz. Daha önce açıkladığımız gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir işi sürekli olarak yapması o işin sünnet olduğunu açıklar. Namaz fiilleri tahrime tekbiri üzerine bina olunurlar. Bu tekbirden sonra namaza ait olmayan bir işle uğraşmak, bu tekbirin namaz dışı davranışları yasaklama fonksiyonunu ortadan kaldırır. Bu nedenle namaz esnasında başka bir işle uğraşmak namazı bozar. Fakat abdest bunun aksinedir. Abdestin farzları bir tahrime üzerine bina edilmediği için abdest esnasında konuşmak abdesti bozmaz. En doğrusunu Allah bilir.